Hatay Mutfağı'ndan herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere petibör bisküvi ile çok pratik ve çok da lezzetli rulo pasta tarifini paylaşacağım. Öncelikle iç dolgusunu hazırlamak için karıştırma kabına iki paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütü alarak kıvam alana kadar karıştıralım. Krem şanti istediğimiz kıvama gelince bir yemek kaşığı kadar ayıralım. Üzerini süslemek için kullanacağız. Ardından iki çay bardağı Hindistan cevizi ve üç yemek kaşığı damla çikolata alarak kaşık yardımı ile karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra dolaba alarak bekletelim. Diğer yandan bisküvili harcımızı hazırlamak için iki paket kakaolu petibör bisküviyi rondodan geçirerek toz haline getirelim. Ve üç yemek kaşığı pudra şekeri ve iki yemek kaşığı kakao alarak kaşık yardımıyla karıştıralım. Yarım su bardağı süte bir tatlı kaşığı granül kahve ilave ederek karıştıralım. Granül kahve eriyince bisküvilerin üzerine ilave edelim. Bir su bardağı artı çeyrek bardağı süt kullandım. Sütü azar azar ilave ederek güzelce yoğuralım. İyice yoğurduktan sonra ben naylon poşeti kestim, öyle kullandım. Dilerseniz streç film kullanabilirsiniz. Bisküvili harcımızı alarak iki eşit parçaya bölelim. Bir parçasını alarak naylonun üzerine koyalım ve bisküvili harcın üzerini bir naylon ile kapatarak merdane yardımı ile açalım. Kenarları düzgün olması için kenar kısmını keselim. Kestiğimiz parçaları boş olan kısmına koyarak birleştirelim. Bisküvili harcımıza kare şeklini verelim. İstediğimiz şekli alınca dolaptan aldığımız Hindistan cevizli krem şantinin yarısını bisküvili harcımıza eşit şekilde sürelim. Daha sonra pastamızın kenar kısmına muzları ikiye bölerek dizelim.
Muzları dizdikten sonra rulo şeklinde saralım. Altını açtığımız naylon ile pastamızı güzelce saralım. Kalan bisküvili harcı da aynı şekilde yapalım. Ben iki rulo pasta yaptım. Dilerseniz bir rulo yapabilirsiniz. Sonra pastamızı dolaba alarak bir saat dinlendirelim. Bir saat dolapta dinlenen pastamızı alarak naylondan ayıralım. Ayırdığımız krem şantiyi sıkma torbasına alarak pastamızın üzerine şeritler yapalım. Ve iki parça çikolatayı eriterek sıkma torbasına alalım ve pastamızın üzerine gelişigüzel sıkalım. Ben diğer pastayı çikolata sosu ile kapladım. Size fikir olması açısından birini sade, birini çikolata soslu hazırladım. Siz dilediğinizi yapabilirsiniz. Sonra üzerini süsleyerek servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.